Ne demek iman edenler iman edin? Sadece Allah'a inandım, peygambere inandım demekle bu mesele yaşanmıyor.
Onunla ilgili de ayet var değil mi? Açık ayet var.
Açık tabii yani. İman edenler iman edin. Net.
Sizden öncekilerin yaşadıklarını, yaşadığı imtihanları yaşamadan bırakılacağını mı sandınız diye de bir ayet-i kerime yine.
Evet. Bir de şu var. Burası dünya arkadaşlar. Burası dünya.
Eyvallah.
Burası imtihansız olmaz. Bir şey düşünün. Bir üniversite düşünün. Hiç imtihan yok. Bütün sorular kolay.
Evet.
Ve bin kişi imtihana girip 1000 kişi geçiyor. Böyle bir imtihan sistemi olabilir mi?
Evet.
Olamaz değil mi? Biz de dünyaya gönderildiysek Rahman ve Rahim olan Allah'ın bize vermiş olduğu imtihanları çekmek için gönderildik.
Evet.
Evet, bu imtihanlar kimilerine göre zor, kimilerine göre kolay. Lakin Allahu Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? Kimseye gücünden fazla yük yüklemem. Demek ki bu bizim gücümüz nispetinde.
Nispetinde evet.
Ama ilk virajda, ben bunu öyle ifade edeyim. İlk virajda terk etmemek lazım. Sabretmek, Allah birçok ayet-i kerimede sabredin, sabredin, sabredenlerle beraberdir. Ey sabredenler ifadelerini kullanıyor. İmtihan, kimi sağlıktan imtihan edilir. Parası boldur.
İnsanlık ziyandadır, sabredenler, iman edenler müstesna diye Asr suresini.
Falan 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 yüzlerce şu an dinleyen arkadaşlar bulmuşlardır bile onu.
Evet, evet. Üretiyorlardır, evet, evet.
Üretiyorlardır beyinlerinde. Çünkü Kur'an'la haşır neşir olanlar bu ifadelere uzak değiller.
Söylüyorlar.
Kiminin parası vardır, sağlığı yoktur. Öteki zımba gibidir, parası yoktur. Kiminin evinin damı akar, kimi villada oturur. Başka sıkıntısı vardır. Herkes nispetinde bir imtihanla yüz yüze.
Eyvallah.
İmtihansız bir hayat düşünmek mümkün değil ki Allah dostlarının hayatlarını okuduğumuzda birkaç gün sıkıntı ve bela musibetle karşılaşmadıklarında Ya Rabbi sen bizi ihmal mi ettin, unuttun mu diye yakarışa geçerlermiş. Çünkü bu dünya imtihan dünyası. Yani mesailere gelelim. Şimdi bir iş yerinde 3-5 arkadaş çalışıyordur. Biri birinden fazla maaş alıyordur, biri birinden düşük maaş alır. Bu aradaki maaş farkı nedendir? Yaptığı işle alakalıdır.
Evet.
Biri biraz daha fazla çalıştığı için fazla maaş alıyordur.
Eyvallah.
Diğerinin kapasitesi ve iş yükü kesinlikle diğerinin kapasitesi ve iş yükü ondan az olduğu için daha az maaş alıyordur.
Dünya hayatını da böyle değerlendiriyor.
Biz daha fazla maaş alan kişi daha fazla çalışıyordur, daha fazla emek sarf ediyordur, daha fazla güç sarf ediyordur, daha fazla veya yani güç sarf etmese daha fazla tecrübesi vardır.
Yoruluyordur.
Yani bakarsınız iş yerinde bir müdür vardır, herkesten çok maaş alıyordur.
Evet. Bir fazlası vardır yani.
O fazlası nedir işte? O işindeki sadakati, işine karşı olan güveni ve o iş konusundaki tecrübesidir.
Eyvallah.
Tecrübesidir. Yani.